Sizin güzel işleriniz, güçleriniz var. Bunlara takılmayın. Şimdi benim işim birazcık tuhaf. Ben gençlere bazen soruyorum, var mı komedyenliğe özenen diye ki yani tespit edeyim, engelleyeyim diye. Pek özenen yoktur yani. Çok öyle parlak bir iş olmadığı kesin ama özendikleri şey şu olabilir. Yani ne güzel günde 2 saat çalışıyor. Fuayede falan seyirci konuşuyor. Günde 2 saat çalışıyor ya, ne güzel çıkıyor konuşuyor iniyor. 2 saat çalışıyor ama her saniyesi dolu. Sen bazen 2 dakika çalışmıyorsun 9-5 çalışanlara söylüyorum. Gizli işsizler bir sürü. Firmaya giriyor 9'da günaydın, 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 günaydın Burcu Hanım, günaydın Kamil abi, günaydın, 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 saat 11. Hemen açıyor bilgisayarını, soliter, papaz kız yapıştır. Twitter, I am at work, geldik yine falan filan. Hemen bir sabah toplantısı, ne yapıyorduk bugün falan. Ondan sonra Mehmet Bey öğle yemeğinde ne var? Bir soda alayım bastırsın. Öğleden sonra bir toplantı daha, ne yapıyorduk bugün? Servis kaçta kalkıyor? Ne oldu? Çalıştım. Verim konusunda çok şüpheler var. Bak, kamu sektörünle ilgili bir şaka vardı eskiden. Abi devlet dairesinde 5 kişi fotokopi çektiriyormuş. Başlarında da koordinatör var. Arkalı önlü, arkalı önlü, arkalı önlü diye. <laughs> Sanki özel sektörde çok farklı. Şimdi sizlerin tabii çok güzel işleri vardır. Ne güzel ünvanlarınız vardır. Eminim ona. Yani onun için komedyen olmaya özenen olduğunu zannetmiyorum. Ünvan çok önemli. Bak mesela bizim meslekte yok. Yani kralını yapsam bu işin, mesela ordinaryus komedyen diye bir şey yok. Sizde var ünvanlar. Hani koordinatör, satış temsilcisi, Marmara Bölge Müdürü, satış temsilcisi. Yani bir satış var, onu temsil ediyor, anladın? İnsan kaynaklarından Pınar Hanım, koordinatör, genel koordinatör, müdür, genel müdür, CEO, Semiallahu limen hamide. Yani ne ünvanlar, ne ünvanlar. Biz mesela bunları alaycı olarak kullanıyoruz. Aramızda mesela hiç iş yapmayana biz koordinatör deriz. Film falan çekerken geldi koordinatör falan diye. Koordinatör, hiç iş yapmayanların iş yapmayanı. Bir de genel koordinatör, yapmayanların yapmayanının yapmayan. Bir ünvanın başına genel geldi mi ünvan sahibi oynuyor, seviniyor. Halbuki çok saçma. Mesela bir şeyin başına, dil bilgisi olarak da öyle. Yani bir tanımın kavramın başına genel geldiği zaman anlam olumsuz düşer, anladın mı? Mesela kültür bir tanım, koca, yani paragraflarca anlatamazsın. Kültür ama genel kültür donk düşük bir tanım. Ev bir tanım, ev ama genel ev gitti. Şimdi müdürün başına genel koydu mu genel müdür işte öyle.